Merhabalar canlarım, hoş geldiniz. Ben Asuman abla. Kahve falınızı yorumlamak için buradayım. Sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz canlarım. Bakın kısmetleriniz dışarılara kadar taşmış bir balığım var. Kısmeti bu dönem yakalayacaksın. Bismillah deyip kaldıralım. Mal varlıkların çoğalacak. Toplu toplu paraların, kısmetlerin gelmiş. İçine akan bir gözyaşı var. Bir sıkıntını kimseyle paylaşmıyorsun. Bir zaman sonra bu sana can sıkıntısı verecek ve paylaşmak isteyeceksin. Bir yakınına anlatacaksın. Onunla dertleşeceksin. Ondan sonra sana burada arkandan hemen sana bir destek vermiş. Senin bu sorunu çözmeye eğilmiş. Bu sorununu halledecek. Uzak yoldan bir misafirin var. Gemiye binmiş gibi uzaklardan geliyor. Bazı konularda kırılmalar yaşanıyor gibi. Hani inceldiği yerden kopmuş. Ayrılıklar yaşanıyor olabilir. Kırgınlıklar, küslükler yaşanıyor olabilir. Bu sizin biraz canınızı sıkıyor olabilir. İlişkisel anlamda gönül yorgunluğun geçecek. Karşı taraftan sana bir mesaj gelecek. Senin gönlünü ferahlatacak. Diğer bağlantısı olduğu kişilerden kopmuş gelmiş. Bakın burada da hemen 3 ayrı kısmetin sıralanmış ardı ardına. Bir tavşan çıkmış, kulakları uzunca. Bu hemen alacağım bir haber. Beklediğin haberin neyse hemen gelecek. Bir hediye kapında, sana bir kişi sürpriz yapacak, seni çok mutlu edecek. Beklemediğin birinden bir hediye alacaksın. Çok mutlu olacaksın, gözlerin dolacak adeta. Çok sevineceğin bir hediye. İsminin içerisinde M harfi olan bir arkadaşımsan eğer, sana miras konusundan bir pay düşecek. İsminde veya soy isminde M harfi varsa miras konusunda bir pay elde edeceksin. Biraz karışık çıktı burası. Kafa karışıklığı yaşıyorsun. Bazı konuların çözümsüz gibi görünüyor sana göre. Artık olmaz diyorsun bu işim. Canın sıkılıyor ama bu can sıkıntını hemen atlatacaksın. Aldığın dualar, yaptığın duaların hayrını göreceksin.
Bazı konularından pişmanlık yaşıyorsun, pişmansın ama bu pişmanlığın da sona erecek. İyi ki böyle yapmışım diyeceksin. Bekar ve kısmet arayan bir yay burcu canımsan, sana çok güzel bir kısmet geliyor. Ciddi adımlar atacağınız, evliliğe kadar gidecek kısmetlerin geliyor. Size karşı düşmanlığını gizlemeyen bir insan çıkmış. Bunun sen art niyet taşıdığını, seni çekemediğini biliyorsun zaten. Bundan bir uzaklaşman var. Hayatında olumsuz şeyleri gidermek adına yaptığın planlar var. Kafanda kurduğun hayallerin var. Daha iyi bir rahat hayat arayışı içerisindesin. Bu rahat hayatı yakalayacaksın. Yurt dışı bağlantılı işleriniz gelişecek. Yurt dışına gidip geleceksiniz. Alım satımlarınız çoğalmış. Bir yerde mal birikimi olmuş, para birikimi olmuş. Kendin için harcayabilirsin. Yakınların için harcıyor olabilirsin. Bir miktar paranı harcamak için bırakmışsın. Bir miktarını da yatırım amaçlı kullanacaksın. Bir göz aydınlığın var. İşin yoksa sana bir iş haberi gelebilir. Daha önce sanki böyle bir CV bırakmışsın bir yerlere de buralardan başvurduğun yerlerden haberlerim var. Kafa karışıklığın, gönül yorgunluğun geçecek. Burada bir kalp çıkmış. Sizler için yorumum bu şekildeydi. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.